Taşlar, insan topraktan yani taştan yaratılmış. Neticede kainat sifanesindeki bütün taşların hepsinin bir titreşimi var, bir dalga boyu var. İşte burada gördüğünüz şu anda inci. İnsan neslini kurtarabilir. Elinize takın, koyun. Suyunu için olağanüstü bir titreşimi var. Denizlerdeki seksen dört mineralin hepsi var. Terahertzler saniyede bir milyon titreşim yayıyor. Yüksek bir enerji olur. Amatist moralinizi düzeltilir. Zurdalit ne yapar? Nazara karşı sizi koyar. Peki bu nedir? Burada yapacağınız en önemli şey bedeninizdeki kan pıhtılaşmasını önler. Kanınızı temizler. Yine burada gördüğünüz gibi kristaller, yine renkli taşlar ve tabii ki yedi tane çakra taşını da kolye olarak, bilezik olarak olduğu gibi kehribar insan neslinde tiroidlerinizi sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam için hepinize burçlarınıza göre taşlarınızı, renklerinize göre taşlarınızı ve yedi çakranıza göre taşlarınızı, hastalıklarınıza göre taşlarınızı bulun. Öneriyorum. Şifalı Bitkiler kitabımızda bulabilirsiniz.